Evet, 19. soruyla devam ediyoruz. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şimdi öznellik geneline baktığımızda zaten öznellik var. Kasları güçlendirdiğini söylüyor. Sıkı bir müttefik olduğunu söylüyor. Değil mi? Öznelliğim var. Karşılaştırma şurada gençler. Senli benli anlatım. Bakın soru işaretiyle sağlanmış konuşma dilinde. Kişileştirme, et yemeğinin müttefik olduğunu söylüyor ama örneklendirme yok. Sadece pastaların saymakla bitmeyeceğini söylüyor. Arkasından kestanenin kullanım alanlarını açıkladı. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Garip bir temizlik hareketidir. Şiirde yapmacıklıklardan kurtulma olanağı bütün şairleri kendine bağladı. Türk şiirini maskaralıktan, şairanilikten, laf ebeliğinden temizledik. Böylece yeni kuşaklara temiz, ayıklanmış, süssüz püssüz bir dil ortamı bırakmış olduk. Demek ki biz bu şiir ustasız geliştirdik. Yani ustası yok, öncesi yok gençler. Evet, garip hareketinin bizim şiirden öncesi yok. Çünkü ustasız. Usta demek ne demek? Öncesinde olup ona uymak demek. Yukarıdaki numaralanmış yerlerin hangisine noktalama yanlışlığı yapılmıştır? Tren kalktı. Bir tabii sessiz sedasız. Aman yarabbi, üstümüze doğru geliyor. Zindan gibi salonun içinde kımıldanmalar oldu. Trenin perdeden fırlayıp seyircilerin çiğnemesinden korkanlar ihyaten yerlerini terk ettiler galiba. Hani ya ben de korkmadım değil. Lakin merak galip gelip beni iskemleye mıhladı. Bereket versin ki tren çabuk geçti. Gençler, buralarla ilgili herhangi bir sıkıntı yok ama artık önceden kullanılıyordu lakinden önce ama artık kullanılmıyor. Cevabımız o yüzden direkt Edirne olacak. Bu parçada uykuyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Çocukluğun ilk evrelerinde uyku süresinde hızlı bir değişim yaşandı. Evet, bakın aylar içinde uyku gereksinimi giderek azalır. Oyun çocukluğu döneminde özellikle ilk yıllarında. Uyku ihtiyacını bireysel farklılıklar gösterdi. Bazı insanlar 4-6 saatlik uyku ile yetinir, kimileri ise 10-12 saat uyur. Bedensel gelişim açısından önemli işleve sahip oldu. Evet, bakın büyüme hormonu salgıladığı için önemli. Gece uykusunun belirli bir yaştan sonra azaldı. Evet, şuraya baktığımda gece uykuları 4 saate kadar inebilir belirli bir yaştan sonra. Yaşlılıkta azalıyor. Evet, bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? İsimden fiil yapan ek. Bakalım şurası isimden fiil, girmek ve fiilden isim oldu. Mağaraya girildiğinde insanın gözleri karanlığa alışmakta zorluk çekiyor. Burada ilk gözümüze çarpan, bakın çarpan mağaranın tavanına yakın yerde günlük yaşamlarını sürdüren ufak kırmızı renkli kardinal balıkları oluyor. Şimdi baktığımda üçüncü çoğul kişi onların yaşamlarına, değil mi, var. Birden fazla yapım eki almış sözcük giriş, zorluk burada da var. Belirtme durum eki aynı zamanda burada gençler. İsimden fiil yapan eke bakalım hemen.
Geniş bir girişten mağaraya girildiğinde insanın gözleri karanlığa alışmakta. Evet, kelime kökü aldır değil mi? Aldan alışmak olur. Yani isimden fiil yapan ekimiz de var. Hemen 24'e bakalım. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Ünsüz yumuşaması olabilecektir değil mi kelime normalde? Evet, ünsüz benzeşmesi yani sertleşmesine bakalım hemen. Bit, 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 bitkidir aslında değil mi? Bitki ama bitki oldu. Ulama şurada tercih ediliyor. Ünsüz de bitecek. Kelime ünlü ile başlayacaktı. Ünlü düşmesi gençler şurada oranla oran iledir aslında. İle edatının i'si ne yaptı? Düştü. O yüzden daralma yok burada. Düşünüyoru daralma olarak alamayız. Hemen yazalım. Düşünüyor dedim. Bakın Ü'yü E'ye çevireceğim. Düşünemek diyeceğim. Böyle bir kelime olmadığı için daralma da yoktur. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisine yüklemin türü diğerlerinden farklıdır? Anadolu insanın yüzü doğaya dönüktür demiş, geri durmaz demiş. Devam edelim. Söz gelimi lafı fazla dolandırmadan havada ayva var deyiverir, deyivermek. Evet, devam edelim. Simgele, ayrılığı simgeledi ayva demiş. Simgelemek, anılmak. Şimdi geri durmak, devirmek, simgelemek, anılmak isimken, fiilken dönükmek diye bir şey olmadığı için isimdir. O yüzden türü bakımından ne olacaktır? Adana olacaktır. Yukarıdaki numaralı sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Evet, koruma, mame neredeydi? Maış, maktaydı. İsim fiildir. Alınan, an, en, anası mezar dikecekmiş sıfat fiilde gençler. İzleyerek, arakerek zarf fiildeydi. Etkileyici, etten etki, etkile, etkileyi, etkileyici hepsi yapım eki aldı. Türemiş bir sözcüktür. Park edip, ıp, ip neredeydi? Yine zarf fiildeydi. Cevabımız o yüzden Denizli oldu. Evet, hemen 27'ye bakalım. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümle birleşik yapılıdır. Yani birleşik, ki'li birleşik cümle, girişik birleşik cümle ayrılıyor. Burada ki'li birleşik cümledir. İkinci cümle basit yapılı, biçim ve anlamca olumsuzdur. Hemen bakalım. Yani basit cümle içerisinde tek yükleme olacak ve herhangi bir durum olmayacak. Galiba bu kez şarkılar kâr etmeyecek. Bakın etmeyecek. Olumsuzdur. Evet, basittir. İçerisinde fiilimsi ya da bağlaç yok. Dördüncü cümle kurallı bir isim cümlesi. Kurallı yani yüklemi sonda. Ama yine de sığınabileceğimiz en büyük dostumuz şiirler ve şarkılardır dedi. Evet, şiirler ve şarkılar benim yüklemim, şiir şarkı isimdir zaten, hem de kurallıdır. Etken ve geçişli, hemen bakalım. Dinliyorum yüklem. Dinleyen kim? Ben. Öznem var mı? Evet var. O zaman ne diyeceğim? Etkendir diyeceğim. Geçişliye bakalım. Neyi sorusunu soracaktık. Neyi dinliyorum? Rock şarkıları nesne de alabildiği için bu da doğrudur. Yani geriye ne kaldı? Bursa kaldı zaten.
Yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi sıfat değildir? Geceni ürperten sessizlik. Nasıl sessizlik gençler? Ürperten sessizlik. Sıfattır. Ölüm sessizliği. Ne sessizliği? Ölüm sessizliği isimdir. Hangi yöne baksam dedim. Yine nedir zaten? Sıfattır. Hani soru sıfatı şeklinde oluşturdu. Derin boşluklar dedim. Nasıl boşluklar? Derin boşluklar. Bu da sıfattır. Yeniden orada uzanan o tanıdık ele demiş. Burada da sıfat olmadığı için cevabımız ne oldu zaten? Ceyhan oldu. Bu parçada dile getirilen anne babalara yönelik tavsiyelerle çocukların gelişimiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi amaçlanmış olamaz? Çocuklarda keşfediciliği, üreticiliği veya yenilikçiliği geliştirmede ailenin neler yapabileceği konusunda yazılı kaynakları gözden geçirirken anne baba çocuklarıyla oyun oynamalı, onlara sorular sormalı, onları soru sormaları için teşvik etmeli, öğüt verici hikayeler anlatmalı, yiyeceklerin tadına bakıp birbirlerine tarif etmeli gibi tavsiyelerin yanında gıdıklamaktan da söz edilmesi bana ilginç geldi. Çünkü ben de tanıdıkların küçük çocuklarıyla iletişim kurarken gıdıklamakla daha çabuk ısınma olduğunu hep müşahede ederdim. Evet, aile içindeki rollerin içselleştirilmesini sağlamak. Burada aile içindeki rollerin içselleştirilmesiyle alakalı bir durumdan söz etmiyor. Sadece eylemlerin, yapılan hareketlerin bir olduğunu, aynı zaman dilimi içerisinde gerçekleştirmelerinden bahsetti. Bu parça numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra, çünkü bu sıralarda edebiyatın ve romanın poetikası üzerine düşünceleri el yordamıyla ilerliyor adeta. Hemen bakalım. İlk önce tiyatro oyunları yazan, toplumsal olayları ve araştırmaları izleyen genç Adalet Ağaoğlu'yla tanışıyoruz günlüklerde. Evet, sonra bir bakıyoruz Ölmeye Yatmak romanının temelleri atılıyor. Neredeyse kendiliğinden bir akış içerisinde doğuyor roman. Sanki Ağaoğlu'nun kendisini bile farkında değil romancılık yolculuğunun başında olduğunun, kendisi de birçok şeyi ilk romanla öğrendiğini yazıyor günlükte. Şimdi baktığımda sanki Ağaoğlu'nun kendisi de farkında değil romancılık yolculuğunun başında olduğunun. Çünkü bu sıralarda bakın açıklama yapacak. Edebiyatın romanın poetikası üzerine düşünceleri el yordamıyla ilerliyor adeta. Farkında olmamasının nedenini bana burada söylüyor. Bu parçada bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisine verilmiştir? İç Anadolu bölgesinin kuzeydoğusundaki Kızıldağ'dan doğan Kızılırmak'a kısa aralıklar her biri neredeyse kendi büyüklüğünde birçok dere katılır. Katılır yüklem, katılan ne diyeceğim? Birçok dere, özlem. Evet, nereye katılır? İç Anadolu bölgesinin kuzeydoğusundaki Kızılırmak'tan doğan Kızılırmak'a katılır. Dolaylı tümleç. Ne zaman katılır? Ne zaman katılır dedim. Pardon, bu her bir neredeyse kendi büyüklüğünde birçok dere öznem oldu. Ne zaman katılır? Kısa aralıklarla zarf tümleci. Yani dolaylı tümleç, zarf tümleci, özne, yüklem. Evet, dolaylı tümleçin diğer adı zaten yer tamlayıcısı olduğu için cevabımız Ceyhan. Aşağıdaki cümlenin hangisinde bir yazım yanlışlığı vardır? Direkt cevabı söyleyeyim gençler size. Çam fıstığı ayrı yazılır.
Başlangıç filmine yönelik bilgilerin verildiği yukarıdaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen tek tek bakalım. Birinci cümlede filmin içeriği özetlenmiştir. Başlangıç filminde rüyalar konusunda uzman bir ekibin ticari ya da manevi kaygı ve motivasyonlarla kendileri ve başkalarının rüyalarında dolaşarak bir takım sonuçlara ulaşma çabaları ele alınmaktadır. Evet gençler, filmin içeriğini söyledi. İkinci cümlede rüyanın filmde yapısal bir form olarak kullanıldığı belirtildi. Hemen bakalım rüyanın filmde yapısal. Söz konusu film rüyaları bakın hem bir çıkış noktası hem de metafor olarak değerlendirdi. Üçüncü cümlede bilimsel gerçekliklerin göz ardı edilmediğine dile getirildi. Evet, yönetmen Christopher bilinçaltı, zihin ve rüya gibi karmaşık konuları ele alan filmi çekerken kendi duygu ve düşüncelerin bilgilerinden olduğu kadar çok sayıda bilim adamı ve akademisyenden de yararlandı. Beşinci cümlede ele aldığı konunun çok yönlü olarak tartışılması. Evet, bu filmde Freud'un birçok bulgusuna yer verilirken Freudian yorumlarda dile getirmekte böylece olan diyalektik yaklaşımların, evet. Ama dördüncü cümleye bakalım. Filmin Freud'un düşüncelerini somutlaştırma amacı taşıdı. Hemen bakalım somutlaştırma amacı taşıyor mu? Rüya ve bilinçaltı ile ilgili çalışma doğal olarak Sigmund Freud psikanaliz kuramına ve rüya çalışmasına çıkmaktadır. Burada somutlaştırıcı bir amacı taşındığından bahsetmedi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bitişik yazılması gereken D ayrı yazılmıştır? Yaptığı 3-5 kuruş yardımı 2'de 1. Bakın D'yi çıkartın. Yaptığı 3-5 kuruş yardımı 2-1 hatırlatmayı severdi. Olmayacak. Biliyorsunuz bağlaç olan D cümleden çıkartıldığında anlam bozulacaktır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisine neden sonuç ilişkisine yer verilmiştir? Direkt cevabı söyleyelim. Çevre konusu tüm insanlığı ilgilendirdiğinden bu konu dil, milliyet, ırk, cinsiyet gibi, renk gibi kavramların üstünde görülüyor. O zaman sorun. Dil, milliyet, ırk, cins, renk gibi kavramların üstünde görülmesinin nedeni nedir? İlgilendirdiği için. Bakın den zaten burada için olarak kullanıldı. Bu cümlede tarihi roman ile ilgili anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Tarihi roman geçmiş bir zamanın gerçeklerini ve şahsiyetlerini konu edinse de aslında kendi zamanının fazilet ve kötülüklerini tasvir eder. Ne diyor aslında? Hani yazıldığı dönemin bir şekilde durumunu, zihniyetini, yapısını, düşünce biçimini eserlerine bakış açısına yansıttığını söyledi. Zaten cevabımız direkt nerede? Burada. Bu parçadaki altı çizili bir sözle çizgi romanlarla ilgili olarak anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Çizgi romanların yükselişe geçtiği bir döneme denk geldiğimiz inkar edilemez. Sinema salonları biraz da senaryo kıtlığı çektiğinden olsa gerek. Çizgi roman uyarlamalarından geçilmiyor nicedir. Çizgi roman türünün ayrıntılarının da belirginleştiğini söyleyebiliriz bu süreçte. Grafik romanı ayrıştırıp ele alıyoruz artık ya da biyografik, otobiyografik çizgi romanların sayısının artması dikkatimizi çekiyor. Çizgi romanla bir bütün olarak yaklaşmıyoruz. Yüzeysel bir bakışımız yok artık demiş.
Evet, bir bütün olarak yaklaşmıyorlar, değil mi? Yüzeysel yani üstünkörü bir bakış açıları yok. Yani tek tip bir sınıflandırmadan artık ne yapıyorlar? Kaçınıyorlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim anlamına uygun kullanılmamıştır? Çevre düzenlemeleri için komşularına ağız kalabalığı değil, ağız ne yapmalılar? Birliği yapmalılar. Bu parçadaki altı çizili sözcüğün anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerden hangisinde vardır? Milli Edebiyat dönemi Türk Edebiyatı milli mücadelenin başladığı yıllarda gelişen o zamana kadar alışılmış olan klişeleri kırarak yepyeni bir klişe nedir? Tek düze, değil mi? Ya da basma kalıp da diyebiliriz. Evet, milli mücadele paralel ilerleyen bu süreç gerek tema gerek dil ve anlatım bakımından pek çok yeniliği içinde barındıran bir dönemdir. Hemen cevaba bakacağım. İlk birkaç örneğin ardından köy romanı basma kalıp, bakın direkt söyledi, söylemleriyle edebiyatı araçsallaştıran bir görünüm sergilemeye başlamıştı olacaktır. Yani aynı kullanım orada. Bu parçada boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Sanatçı bilim insanlarında ve filozoflarda bulunmayan bir neye sahiptir? Nokta nokta ifade etme gücü ne olur? Hayal kurma gücü. Bilim insanları hayal kurmaz zaten. Sorgulama gücü olur, aydınlatma gücü olmaz, çalışma gücü de olmaz. Anlatım bozukluğuyla ilerleyebilirsiniz bu soruda. Sanatçının eserleri zaman akışını durduran tılsımlı bir cisim olmayı deney ve gözlem yoluyla anlama imkanımız olmayan, tartışma imkanı olmaz gençler, anlama imkanı olur. O yüzden cevabımız ne olmuş oldu? Adana olmuş oldu.